Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi karşınıza bir son dakika haberiyle geliyorum. Supercell'in de desteklediği bir site. Çünkü partner bir sitede geçenlerde bir bakım oldu ve bu bakım sonrasında sitede abi 80 karakter yerine 83 karakter gösterildi. Bugün bu olayı sizlere göstereceğim. O yüzden videoya geçmek istiyorum ancak videoya da geçmeden önce bu tarzda videoların devamını istiyorsanız da bu videoya en az 2000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiş yapalım. Ve tabii ki videoya da geçmeden önce dükkanın da en sağından arkadaşlar içerik özel destek bölümünden ustayı destek veren yaparsanız gerçekten çok sevinirim ve burada sadece ustayı destekleyerek de yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan destekleyenlere de kocaman kalbimi göndereyim. Ve tabii ki az sonra siteye de giriş yapıp daha detayına ineceğiz arkadaşlar bu son dakika olan konumuzun, ancak ücretsiz ödüllerim var. Bunları bir toplamak istiyorum arkadaşlar. Video başında gördüğünüz gibi Godzilla Buzz abi kulüpçe topladık. Umarım sizler de toplamışsınızdır. Sizler de Godzilla Buzz etkinliği ne durumda, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Biz 1250'yi 26 yumurtayla geçmişiz hatta üstüne bir de. Diyelim ve gelen kutusundaki arkadaşlar şu Godzilla Buzz'ları bir toplayayım. Şöyle bir oyuncu simgesi ve şöyle de bir Godzilla Buzz kostümü. Hocam kostüm nerede lan? Oğlum kostüm yok. Kostümü aldık galiba. Bunlar şey, tamam okey. Kostümü <laughs> almışız arkadaşlar. Tamam, bir anda kostüm gelmedi mi dedim. Ücretsiz diyor. Bu nasıl lan? Allah Allah. Aa. Nasıl ya? Allah Allah. Oğlum bug oldu herhalde. Abi ücretsiz diyor ama versenize kardeş ya. Evet ilginç arkadaşlar. Bakın bir daha göstereceğim. Hocam niye böyle bir bug var gelse anlamadım. 6 gün diyor ücretsiz diyor. Basıyorum vermiyor. Ayıptır ama hani veriyordunuz, ne oldu? Neyse arkadaşlar kandırmaya geldik. Zaten güzel bir kostümü var Godzilla Buzz'ın. Sonrasında çıkartmasak da olur. Ama ben bu kostümden arkadaşlar bu kostümü yeğlerim yani. Şu kostüm bana daha çok iyi geliyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu kostümü videonun sonlarına doğru deneyeceğiz. Hiper şarjını falan kullanacağız. Bakalım da sonra bir bakacağız ama ondan da önce şu ücretsiz ödüllerimi de açarak arkadaşlar şu siteye geçmek istiyorum hızlıca. O yüzden şu ücretsiz ödüllerimizi de bir açalım. Bunlar birikiyor hocam. Birikince videoda açmak istiyorum. En sonki açışımızda arkadaşlar bildiğiniz gibi kostüm vermemişti. Belki de bu videoya saklamıştır kendini. Hınzır. Hınzır biliyorum. Gizemli ve efsane verip kostüm atacaksın değil mi? Ben biliyorum. Ben biliyorum ama <laughs> rüyamda atabilir arkadaşlar. Belki de atar ya, bakalım. Hadi Ender'den bir dön artık. Hep Ender Ender yeter ya. Abi yok, son zamanlarda gerçekten bir yer arkadaşlar full böyle açtığımdan kostüm geliyordu. Ender, Süper Ender kostüm vesaire destansı ama şu sıralar gerçekten ne kadar açarsam açayım hiçbir şey vermiyor. Bak Ender'den dönmüyor bile. Süper Ender olmaya ya destansı olmaya niyeti bile olmuyor. Yani yapacak bir şey yok hocam gerçekten. Bu arada arkadaşlar bir de son bir şey daha yapacağım o siteyi göstermeden önce sizlere. Ve aynı zamanda bu siteyi de sizlere göstermek istedim. Supercell Store sitesi arkadaşlar. Bu sitede gerçekten çok uygun fiyata güzel özel teklifler oluyor. Mesela onlardan biri de buradaki verilen 11.500 mücevher abi. 4 dolarlık bir fiyatı var, yani 128 lira gibi bir şey arkadaşlar. Bu video içerisinde bunu da almak istiyorum. Evet, ustayı da destekleyebiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Evet, ustayı desteklemiş bir şekilde arkadaşlar Supercell Store içinden de 11.500 mücevherimizi aldık abi. Tamam basacağım ve gördüğünüz gibi 5 elmas da hediye edildi arkadaşlar. Tamam diyorum. Buradan bir tane de ekstradan Star hediyesi hediye edildi abi. Oradaki yolu da geçtiğimiz için hemen 11.500 mücevherimizi aldık. Buradan da bir tane daha Star hediyesi geldi ve buradan da 50 mücevher geldi. Güzel.
Sonuç olarak arkadaşlar 38 binde mücevher yaptık. Bu mücevherleri nereye harcayalım? Yorumlara da yazmayı unutmayın abi. Evet, sıra geldi bu 83 karakterin gözüktüğü siteyi sizlere göstermeye. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an oyunda Draco'yu da sayarsanız 80 tane karakter var. Yani hatta oyunun içerisinden göstereyim, şu an 79'da 79 diyor ancak bir de Draco gelecek arkadaşlar. Yani totalde 80 tane karakterimiz var şu an oyunda. Ve bu sitenin ismi de Brawl Stars arkadaşlar. Zaten birçok kişinin bildiğini düşünüyorum. Yarı resmi bir site diyebiliriz. Çünkü kendisi aynı benim gibi arkadaşlar partner bir site. Yani bilgilerini Supercell'den alıyor. Supercell tarafından onaylı aslında bir site. Hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar Stats diye de bir içerik yöneticisi kodu da var sitenin. Ve bu siteye arkadaşlar yaklaşık 3-4 gün önce bir güncelleme geldi ve güncelleme sonrasında ne mi oldu buyurun göstereyim. Hemen buraya ID'lerinizle arkadaşlar giriş yapabilirsiniz. Hesabınızı vesaire geçmişini merak ediyorsanız. Ve buraya ID'imle giriş yaptıktan sonra arkadaşlar birazcık daha alta karakterler kısmına inebilirsiniz ve karakterler kısmına indiğinizde abi gördüğünüz gibi yukarıda savaşçılar kısmı diyor ve 79'da 83 diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yapılan gelen en sonki siteye güncellemeden bakımdan sonra 80 karakter yerine 83 karakter yazıldı. Ve birçok Twitter sayfasında bunu paylaştı aslında, bir sonraki güncellemede oyuna 3 karakter mi geliyor diye. Ki yine bildiğiniz gibi bazı güncellemelerde Supercell yani Brawl Stars oyuna 3 karakter de getirebiliyor. Ancak ben bunun bir hata ya da bug olduğunu düşündüğüm için bu 3-4 gün içerisinde bunun videosunu çekmedim. Bu geçen 3-4 gün içerisinde de site arkadaşlar bunu düzeltmedi ve 83 karakter olaraktan kaldı. Bildiğiniz gibi az önce de söyledim. Supercell tarafından desteklenen bir site arkadaşlar. Partner olan bir site. Ve normal olarak 3-4 gün boyunca abi bir hata veya bug olsaydı bunun düzeltilmesi gerekiyordu. Supercell'den de bunun düzelttiği bir uyarı gelirdi. Ancak baktım hala bu olayı düzeltmediler ve hala 83 karakterde gözüktüğü için bu olayı da sizlere göstermek istedim. Çünkü ciddi ciddi hala 83 karakter yazısı burada duruyor arkadaşlar. Sizler de girip bakabilirsiniz. Ve acaba bu da demek oluyor ki oyuna bir sonraki güncellemede 3 tane karakter mi geliyor açıkçası? Benim de aklımda bir soru işareti oluştu. Bu soruyu sizlere de soruyorum arkadaşlar. Sizce bir sonraki güncellemede oyuna 3 karakter gelebilir mi? Çünkü ender bir karakter spoiler'ı da verdiler. Ender bir karakter bedava gibi bir şey olacağı için yanına ekstradan 2 karakter mi getirmek istedi acaba ender karakterle beraber? Brawl Stars yani Supercell. Bunu da aslında düşünmedim de değil arkadaşlar. 83 karakter var abi. Karakterlerde ekstra bir karakter gözüküyor mu diye soracaksınız. Aşağıya indiğimde hayır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim normal karakterlerimi bu zamana kadar çıkarttığım ranklar vesaire gözüküyor. Başka da bir karakter yok gördüğünüz üzere. Ama durum bu arkadaşlar. 83 karakter gözüküyor. Şu an Supercell tarafından aslında onaylı olan, partner olan bir sitenin içerisinde abi. Brawl Stars sitesinde zaten birçoğunuzun da bildiği bir site ve 3-4 gün boyunca da bu hata düzeltilmeyince, bu bug düzeltilmeyince bug olduğunu düşünüyordum ben. Bunun da haberini sizlerle paylaşmak istedim. Olabilitesi var yani, 3 karakter gelebilir. Yapıyorlar da Supercell arada böyle 3 karakter getirme olayını. Yine acaba burada yapacaklar mı? Ender bir karakterde spoiler'ı vermişken abi diye bu haberi de sizlere göstermek istedim diyelim arkadaşlar. Bir son dakika gelişmesi daha var. Onu da sizlere göstererekten videomuza devam edelim. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar Frank de bazı konularda cevaplar vermiş. Mecha Godzilla Nita hakkında görünüm özel olmayacak diyor. Ortaklık yani Godzilla ile olan ortaklık bir noktada sona erecek.
Tarih belirtilmeyecek ancak katalogdan en az bir yıl kalacağını varsaymak katalogda yanlış olmaz diyor. Yani bir ay, bir yıl falan kalacaktır diyor Mechagodzilla Nita katalogda. Ondan sonra gidebilir diyor arkadaşlar. El bebek köpek balığı için ise ara sıra teklifler şeklinde geri dönecek diyor. Yani er ya da geç geri dönüşünü bekleyebilirsiniz diyor arkadaşlar. El bebek Primo'yu da almak isteyenler için Frank abi buradaki açıklamasında. Evet, tüm bu son dakika haberlerini sizlere verdikten de sonra şu kostümü denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. 950'lerde mi ne girdik yani random. Hayırlısı be gülüm dediğinizi duyar gibiyim. Alırız ya. Hadi çocuklar, hadi güveniyorum size. Yürüyün aslanlarım. Aslan parçaları be. Alırız bunların aklını Mike. Devam. Öf, vurdun beni lanet olası dostum. Ama karşıda işte Cordelius'un olması beni bir tık zorluyor, korkutuyor. Kardeşim nereye? Aç kapıyı polis. Ya kostümü yorumlamak gerekirse arkadaşlar kostüm çok güzel zaten, hiper şarj kostümü. Oyunda 399 elmas olacak arkadaşlar. Hiper şarj kostümleri birçok kişi 799 elmas zannediyor ama öyle değil arkadaşlar. 399 elmas. Allah belanı vermesin ya. 399 elmas olacak, onu söyleyeyim. Evet, gol de geldi, güzel. 399 elmas olacak, 799 değil. Onu belirteyim. Onun haricinde arkadaşlar hiper şarj kostüm koleksiyonuna ait ilk kostümümüz. O yüzden sağlam bir kostüm. Ama herkes de ücretsiz olması tabii enderliğini birazcık kısıtlamıyor değil arkadaşlar. Kısıtlıyor maalesef ki. Yapacak bir şey yok ama. Oğlum ne güçlü karakter şu Melody ya. Herkes de oynuyor ya. İnanılmaz. Helal lan Stu. Yarın gel Stu olarak işe başla. Güzel. Evet, olayımız da arkadaşlar tabii ki de şu. Gördüğünüz gibi Allah belanı. Allah belanı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abi. Ya inanılmaz. Düştük. Yani olayı gösterirken düştük. Golü yedik ama önemli değil. Hiper şarja bastığınızda arkadaşlar dönüşüyor yani kısacası. Godzilla'ya dönüşüyor. Birazcık daha iyi oynayayım. Ya şu Cordelius benim canımı çok sıkıyor ya. Abi Cordelius'a ne yapabilirim ki ya, anladın mı? Tamam, okey okey. Easy easy easy. Sıkıntı yok, easy. Ay Golaza'ya bak, Golaza'ya. Mük. Tamam arkadaşlar, güzel bir gol de attık. Orada hani 200 IQ oynadık. Böyle de dönüşen bir kostüm yani kısacası. Bu kostümü de bir denemek istedim sizlerle ama ben herkes de ücretsiz olduğu için ben herkes de görüyorum artık bu kostümü. Yani benim için bir albenisi kalmıyor öyle olunca. Destansı ver oradan kostüm aldıkların Lili'nin rozeti diyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya o yüzden benim için çok bir şey kalmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve son dakika en sonki gelişme olarak arkadaşlar şunu da verebilirim bugünkü son dakika videolarında. Bakın 30 milyona çok az kalmış. Hatta belki geldik bilmiyorum muhtemelen ama yarın Squad Buster Shelly'yi de herkes ücretsiz alacak arkadaşlar. Bunun da haberini vereyim. Yarın kostüm olarak Squad Buster Shelly'yi herkes alabilecek. Dedikten sonra da arkadaşlar ben bir videonun daha sonuna geliyorum. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bu tarz haber bölümlerinin devamı için mutlaka videoyu sizlerden en az 2000 like bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.